Ver benim yarim güzel, kimse tutmasın.
Bir anda aklıma geldi. Bunun müziği ne? Bu şarkı ne bu şarkı ya? Ağrılı sıfır dört mesela Ankaralı sıfır altı. Bütün, bütün bence ne yapılsın biliyor musun? Ülkenin ekonomisini canlandırmak açısından şöyle bir şey yapılsın chat. <clears throat> Dok hoş geldin. Bak şimdi bak. Çok mantıklı bir şeye geleceğim size. Bu değil oğlum. Bu şarkısı yok mu oğlum bunun? Arkadaşlar. seksen bir ilin hepsini temsil etmek için birisi çıksın, tamam mı? Belirli alanlarda herkes teker teker kapışsın. seksen bir ilden. Bir adaya atalım. Kıbrıs'ta bir alan yapı bak. Maraş vardı ya Kıbrıs'ta. Orayı bir yeniden inovasyon yapalım orayı. Tamam mı? Kapalı Maraş. Neydi oranın adı? Gizli mi? Saklı Maraş. Neydi lan o? Saklı Maraş mıydı? Neydi oranın adı? Neyse işte biliyorsunuz neresi. Sonra e, Kıbrıs'ta böyle bir ada yapalım. Bütün dünyayı da Kapalı Maraş'a. Aynen. Kapalı Maraş'a stadyum yapabiliriz. Alan yapabiliriz komple. Hatta bütün bütün Kıbrıs'ı bunun için bence bir alan yapalım. P U B G gibi. Hep seksen bir kişi atalım oraya. Hepsi kapışsın. Bütün dünyayı da bunu canlı yayın yapalım. Ölmesin insanlar ama. Ölmesinler. Ya öyle de bilirler, bilmiyorum. Fark etmez. Hani hangisi daha çok şey getirecekse rating. Ölürlerse daha çok rating gelir. Survivor iki gibi. seksen bir kişi. Kazananın, bak dinle şimdi. Galip olanın, hani bunlar hani adam Ağrılı yani, anladın mı? Hani bu adam Ağrı'yı çok seven bir adam, adını Ağrılı sıfır dört koyar. Ankaralı sıfır altı Ankara'yı çok seviyordur. Kazanan kazananın ili de başkent olsun. O adamı da o adamı da Cumhurbaşkanı yapmayalım. O kadar da değil de. Yani orada muhtar olabilir mesela o adam. Hani oranın kahramanı olsun, anladın mı? Ankara kazanırsa Ankara kazanmasın. Ankara katılmasın. Ankara katılmasın. Ankara gerek yok. Ankara diğerine katılır. Ya da Ankara katılsın. Şimdi koruması lazım yani. Kemeri sonuçta. Kemer Ankara'da. Yani kemer Ankara'da sonuçta değil mi? Ankara'nın katılıp ama Ankara'ya başka bir şey vermemiz lazım böyle hani kazandığında. Ya da ne yapalım biliyor musunuz? Futbol gibi yapalım. Ee, başkent neredeyse orada kapışsın herkes. Sonra deplasman da olsun diğerlerinde. Komple orada. Kolezyum gibi bir şey yapalım. Ha?
Konya kazanırsa Konya başkent olur. Zonguldak oğlum bütün her seksen birin hepsi katılacak işte. Ankara kazanırsa Ankara'ya şey hakkı verelim. İstediği bir ili kendine bağlasın. Ya da mesela atıyorum iki kere üst üste birinci olursa o şehir Agario gibi orası da, anladın mı mesela? Konya'yı Ankara'ya dahil edeceğiz diyecek. Konya Ankara'nın oluyor, anladın mı? Agario gibi yemeyecek tabii de yani. Mesela Ankaralı kazanırsa diyecek ki ben hani İstanbul benim olacak diyecek. İstanbul'dan da Ankara yapacaklar. Buna bir tane böyle ince yol çekilecek. Yüz ölçü. <laughs> Ya da bağımsız, bağımsızlığını şey, bağımsızlığını ilan ederse sıçar bir kere. Hani ülke olsa ne olacak? Yani tek niye ülke olsun ki il? <laughs> Şehir niye acaba il, il olması lazım? Çok saçma olur. Ya oğlum niye sarhoş musun falan diyorsunuz? Zaten ya Allah aşkına bu kanalda konuşan şeylerin yüzde doksan sekizi zaten böyle şey. Kendin konunun yarısından kopmuşsun. Uğur otuz iki kere abi ne anlatıyorsun yazacağına kulağını açıp dinlesene. Hunger Games yapıyoruz seksen bir ili toplayıp. Ne anlatıyor, ne diyor? Uğur iki dakika önce geldin. Git dinle muhabbeti. Ben mi özet mi geçeyim sana? Çok büyük bir projeden bahsediyoruz burada. TÜBİTAK bile founding yaptı buna. Tabii. Ne anlatıyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor? Ekrandaki cid... anlamıyor musun şu an ekrandaki şeyden? Allah Allah ya. <laughs> Abi sarhoş musun X D? Vodka da bitti zaten. Lan su da bitti zaten. Bak mesela ilk başta <laughs> ilk başta bence herkes TikTok üzerinden kapışsın böyle. Ya bir de bir şey soracağım. Bu böyle oğlum zaten yapıyorlarmış ki bunu. Benim zaten bu fikirle gelmeme gerek yokmuş zaten. <laughs> Zaten underground kapışıyormuş bütün şeyler, iller. Çok başarısız. TikTok Lite ne? TikTok Lite nasıl oluyor? Ahmetli yirmi bir mi?
Biliyorum, herkesin yaptığını biliyorum da. Ben bile yaptım bu ağrılı şeyini. Ahmetli Diyarbakır mı? Diyarbakır'mış. seksen ikinci yer değilmiş, yok chat. Ama şimdi şöyle bir şey var bak, Ağrılı'nın tek bir pozunu kullanıyorlar, ona göre reaction veriyorlar, anladın mı? Hani bu Ağrılı'nın en iyi performansı bu mu gerçekten? Anlatabiliyor muyum? Çok kötüydü bu. Bu çok kötüydü. Yok abi, Ağrılı hep iyi ya. Adana sıfır bir iyiydi. Ama yani bu, bu nereli bu? Ağrılı sıfır dört gerçekten süper idol. Ağrılı'yı tek kim geçer biliyor musunuz? Türkiye'den kimse geçemez de. Ağrılı'yı tek geçebilecek insan bence bir tek yani. Ama o da dışarı çık yapmıyor yani. Çok başarısızdı bu da. Ağrılı Deccal gibi bakıyor. <laughs> Ha, Ağrılı Deccal olabilir. Bu da Suriyeli. Oğlum bu adam Matrix karakteri mi bu adam? Abi adam dünyadaki yazılı olmayan yasaklı kurallardan bir tanesini yapmış. Mike Tyson dövmesi yaptırmak suratına. Yani Mike Tyson dışında kimsenin Mike Tyson dövmesi yaptırmaya hakkı olmaması lazım bence ki öyle de büyük ihtimalle. Çünkü Mike Tyson dövmesi yani. Niye yaparsın ki bunu kendine? Şu an dünyaya açıldık bu arada.
İşin garibi ne biliyor musun? Bayağı benziyor bu arada suratları. Kaldı bu berabere. Kaldı berabere bu. otuz beş İzmirli. Çok kibardı, olmaz. Ağrılı aldı. Bunu ağrılı gitti. Ha, buradaymış. Ağrılı aldı. Urfalı altmış üç. Şarkıdan benim de midem bulandı ya bu arada. sekiz kere yani. sekiz bile değil yani. elli sekiz kere değil. Oğlum bir tane daha Suriyeli geldi. Oğlum bu herif robot bence. Suriye değil lan bu. Filistin lan bu, pardon. Bu robot. Arapça bir bana mı komik geliyor? Hayır. Ya evet. Irkçısın. <laughs> Hayır demeseydim. <laughs> Orada bir teknik sıkıntı oldu orada. Neyse.